Mutfak önlüklerine servet ödemeyin. Güzel ve şirin bir mutfak önlüğünü bedava edinebilirsiniz. Dikişi sevdiren kadın İlknur Eşiz canlı yayında bugün önlük dikiyor.
Bak, dikişi sevdiren kadın ve dünya para veriyoruz önlüğü yalan değil.
Çok sevdim.
Geçen bir önlük gördüm. Ay hoş geldiniz, bak muhabbete daldım ben.
Teşekkür ederim. Olsun olsun daha iyi.
<laughs> Ama geçen gün bir önlük gördüm ve önlük yetmiş liraydı.
Oho. <laughs>
yetmiş lira. Şimdi yetmiş lira az bir para değil, bence ev bütçesini sarsan bir şey olabilir yani.
İki katı, hadi çok abartılı, üç katını ben makine veriyorum.
Değil mi? Doğru.
Tabii canım.
Yani düşün kaç önlük dikeriz ona, kaç önlük dikeriz hem de.
Yani sonuçta. <laughs> Tabii.
Ne yapıyoruz bugün?
Bu bir önlük kalıbı.
Hı hı.
Ne kadar kolay. Ee, sadece işte şu üst bölüm.
Hı hı.
Buradan da hemen kemerlerimi takacağım ve e, önlüğüm bitmiş olacak.
Evet.
Bitmişi böyle olacak. E, kalıp benim için çok önemli. Geçen hafta da bahsettik. Kalıp olmazsa e, çok da düzgün tasarlayabileceğimi düşünmüyorum.
Hmm.
Heh.
Kalıp kesimi de kolaylaştırıyor. Şimdi burada çiftten bir kumaşımız var.
Kesinlikle.
Bak.
İkiye katlanmış kot kumaşım var.
Ha.
Bugün kottan yapıyoruz.
Evet, kot kumaşı. Ay ne güzel.
Modern oluyor.
Hem de nasıl.
Sinem Hanım Genel Müdürüm, Sayın Genel Müdürüm dedi ki kottan yapın İlknur Hanım. Olur dedi.
Evet.
Gençler tabii daha böyle şey düşünüyorsunuz. Hoşuma gitti açıkçası.
Evet.
Beni de yönlendirmiş oldu. Şimdi kalıbımı iki kat katlıyorum.
Hı hı.
Kumaşımı da iki kat mutlaka katlıyorum.
Tamam.
Sonra her zaman olduğu gibi çok biraz daha yukarı alacağım. Kendi kendine kıvıracağım.
Hı.
iki santim pay bırakacağım. Evet, Deniz Hanım da bana yardım ediyor. Çok değil, üç tane e, iğneyle bu iş bitiyor.
Ben burası tamam.
Bu kadar.
Kaymasın diye yapıyoruz bunu.
Kaymasın diye yapıyoruz.
Tamam.
Alttan kesmeyeceğim. Boyu benim için uygun. Burayı da kesmeyeceğim. Buradaki kadar buradan pay veriyorum.
Hmm.
Çünkü
Yani eğer daha uzun bir kumaşsa ama yani yaklaşık iki santim üstten iki üç santim de alttan bırakacağız.
evet, aynen öyle bırakacağız.
Hmm.
Ee, bunu da buralarda köşe yapacağım. Köşe yaparak katlayacağız.
Hmm. Şimdi eğer e, hazır kalıp bulamazsanız bence herkes kendi üzerine göre bile kalıp çıkarabilir aslında, değil mi?
Basit. Aynen öyle. Gazeteden, gazeteden bile yani.
Ha.
Şöyle, şöyle.
Gazete kağıdına. Tabii o kadar.
Zaten biz bunları şimdi internet sitesinde yayınlarız.
Hı hı.
Bakın burada meyvelerim var. Hazırladım ben. Keçe kumaşım var.
Ay!
Bu bir me- e, sebzeli meyveli, e, daha sebze de var. Tabii tabii. Burada şey var, patlıcan var.
Patlıcan var, kiraz var. Kirazım var, patlıcanım var, domatesim var, havucum var, limonum var.
Evet. Ne isterseniz var.
Yok yok vallahi.
<laughs> Şurada hemen kalıplarım var ama ha, hepsinden çalıştım mı?
Ne güzel.
Çalışmadım. Bu kadarı bana yetecek. Çünkü öyle çok büyük bir değil.
E tabii tabii bir şey söyleyeyim mi? Şunu kafamıza göre keseriz. Ne olacak yani?
Aynen öyle.
Hı.
Esasında bunları zaten şimdi fotoğrafını çekeceğiz. İnternet sitesinde de yayınlayacağız. Şöyle koyacağız. Fotoğraflar çekilince arkadaşlarımız pıt printer'dan alacaklar.
Ne güzel, ne güzel.
Hizmette sınır yok.
Yok. Evet. <laughs>
Şimdi böylece bunu kesmiş oldum.
Bakın.
Ha, bir şuraya açtık ama bizim kumaşımızın ebadı buna göreydi. Biz sadece bu kalıbın yaklaşık iki santim, iki parmak dışına kadar her yerden şöyle baktım.
Ha, yani. Mümkün mertebe pratik olmaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii.
Hani hem vakit açısından hem de e, çabuk yaparsak bir işi havesimiz kırılmaz.
Hı hı. Ha, evet tabii.
Defaten defaten bu işi yaparız.
Ay, uzun süren işlerde keyfimiz kaçıyor ya.
Aynen öyle.
Doğru söylüyorsunuz.
Keyfimiz kaçıyor. Üç tane de, e, iki tanesi hemen e, belde bağlamak için arkaya doğru.
Ha.
Bir tanesi de yakada. Şimdi bunları e, dikip çevireceğim.
Hı hı.
İşte şöyle. Önlüğümü nereden istiyorsam.
Evet.
İstersen buraya düğme de takabilirim.
Evet.
Ha, veyahut da direkt dikerim. Rahat rahat.
Aslında direkt daha kolay ama mesela e, hediye edecekseniz eğer bence düğme dikilebilir.
Hı hı.
Çünkü herkesin boyuna göre de aslında yaka boyu değişiyor. Mesela bazen önlük burada kalıyor, bazen buraya çıkıyor.
Çok doğru. Bir sürü ilikler açarım. İsteyen önden ilikler, isteyen arkadan ilikler.
Doğru.
Böylece hani büyüklük küçüklük diye onu da ayarlamış olurum. Böylece biçkimi bitirdim.
Hı hı.
Kalıbımı kaldırıyorum.
Ondan sonra dikişe geçiyorum.
Şimdi ondan sonra dikişe geçeceğim. Ama e, gelin burada sizinle birlikte bir şey yapalım.
Ay ne güzel. Yapalım.
Acaba bu meyveleri nerelere yerleştirelim, değil mi?
Aa tamam hemen.
Bu çok önemli.
Doğru.
Şunları hemen üstüne doğru alayım.
Hı hı.
Onları iğneleyeceğiz şimdi burada. Sonra da hı, önlüğümüzün esas hali bu.
Tamam. Tamam. Şimdi e, efendim ne- hani çok güzel, çok eğlenceli bir iş bu ya.
Evet, çok eğlenceli bir iş.
Valla şey e, çocuklar için de çok zevkli bir şey bu bence.
Doğru söylüyorsun. Hı hı. Anne kız projeleri olabilir bunlar, değil mi?
De, olmaz mı?
Şöyle koyarsak.
Hem de ne kadar güzel olur.
Mesela şu bölümde ne istersiniz?
Bence güzel renkli. Mesela buraya sebze koyalım.
Oraya sebze koyalım.
Patlıcanı koyalım.
Peki.
Bak çocuk gibi oynuyoruz görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Çok zevkli oldu.
Hakikaten aynen. Şöyle havucu koyalım.
Bu limon, limonun kalıbını aradım aradım bulamadım, kendim yaptım.
Limon.
Olmuş mu?
Bak çok güzel olmuş hem de.
Değil mi? Çok başarılı.
Bir, ben buna bakınca limonu anlıyorum işte.
Hiç yani.
Şuraya da limonu şöyle yaparız biz.
Evet. Okulda öğretmen bize derdi ki, alana çıkarırdı bizi. Nakış öğretmenimiz. Gördüğünüz e, her objeden lütfen nakış deseni yapın. Ağlayanımız bile olurdu vallahi. Gör, ama sonra öyle şeyler çıkardı ki inanamazsınız.
İşte ama insanın hayal gücünü kullanması böyle bir şey işte.
Evet.
Yani gördüğü şeyi e, kafasında canlandırıp başka bir şeye çevirmek aslında yeteneği geliştiren bir şey.
Uygulamak. Evet. Kesinlikle. Mesela değil mi? Şöyle olabilir.
Evet tabii. Ay ne güzel oldu. Ama şu önlüğün güzelliğine baksanıza.
Aa, evet evet. Çok cici oldu. O zaman ben mucize makinemi alayım.
Vallahi çok cici oldu. Alın.
Başlayayım çalışmaya.
Olur tamam.
Sonra ama bitmişinde bir gelin görün.
Şimdi ne geleceğim gelmez miyim?
Gelin görün.
Şimdi peki ne, ne yapacağız? Bunları üzerine
Bununla ben ne yapacağım? Aplike yapacağım. Burada renk renk makaralarım var.
Hı hı.
Özellikle kendi renklerinde getirdim. Zikzak çalışarak e, bu kumaşları kota e, Ne derler onun adına?
Tuttu, tutulduracağız.
Tespit edeceğiz.
Ha, anladım.
Oraya tespit edilecek.
Anladım.
Artık çıkmayacak. Yıkandığında vesaire olduğunda hiçbir şey olmayacak. Ama bunu yapabilmek için benim elbette ki makineye elde çok zor tabii. Ee, bir de e, açık parmak arası aplike ayağına ihtiyacım var.
Hmm.
Şöyle hemen makinemin yanında bu. Göstermek istersen bakın ortalık bak ne kadar geniş, değil mi?
Hmm. Evet, geniş.
Heh, o onun genişliği benim iğne hareketini rahat görmemi ve istediğim gibi çevirmemi sağlıyor.
Hmm. Hmm, tamam. Yani bizim işimizi kolaylaştırmak için o.
Hı hı. Çok elbette.
Ha, tamam.
Mühendisler bunları böyle dizayn etmişler. Biz de rahat rahat işler yapabilelim diye.
Ne kadar güzel. Tamam. Hadi siz o zaman burada çalışmaya devam edin.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Ay çok güzel.
Peki. Peki.
Önlüğü takabileceğiz mi?
E, biterse evet.
Yalnız nasıl?
Bana şimdi yayında ses oluyor diye makineyi çok kullandırtmıyorlar ya. <laughs> Şikayet sevgili hanımlar.
<laughs> Bir dakika, bugün takma ama ne oldu?
<laughs>
Geçen hafta bu gömleği bir güzel diktik. Bu hafta üstümüzde.
Yani tabii canım, o yani kısa sürede yapılabilen şeyler tabii. Çok modern.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Burada hani elime göz nuru yapılmış bir şey bugün üstüme giyerken her zamankinden daha böyle kıymetli ve özel geldi bana.
Canım benim. Hey. Siz ama şey, kişilik yapınız itibariyle küçücük şeylerden mutlu olan bir insansınız. Ne mutlu.
Ha işte.
Ne mutlu. Ne güzel.
Akıl yaşımız kaldı burada ondan. <laughs>
<laughs> Estağfurullah efendim. Öyle olmakta büyük fayda var bence.
Doğru, doğru.
Peki.
Şimdi bak bizim sohbetimiz akıp gidiyor burada. Biz jingle mı var, reklam mı var hiç fark etmiyor değil mi? Bir şekilde sohbet gidiyor.
Yani.
Ben arada Meltem'e hesap soruyorum.
Ne güzel.
Sen daha ye o kırmızı biberleri diye. <laughs>
Şimdi şöyle, Meltem Hanım kendi yapıyormuş. Ne güzel.
Ben nasıl yapıldığını size de anlatacağım.
Hmm.
Üşenmeyen kendisi yapsın kırmızı biberini.
Ay tamam, aldım ağzımın payını. Aldım, sustum.
Bir... <laughs> Şimdi e, az önce de dedim ya aplike yapacağız.
<laughs> Ne yapıyoruz şimdi?
Hani e, acaba bu aplikeyi nasıl yapacağız?
Hı hı.
Şu ayağım bana çok yardım edecek.
Evet.
Hem de böylece şöyle bir tık dedik. Hemen ayağın birini çıkardık.
Hı.
Öbürünü bir tık diyeceğiz ve takacağız. Alt ipliğim, üst ipliğim hemen şöyle attım arkaya doğru.
Ya. Tamam.
Ee,
Bu arada ne yaptık? Biz yokken kenarlarını ütüledik mi sadece?
şöyle ütüledim.
Hı.
Ee, ama tabii bakın şurada makinesini de çektim.
He.
Şöyle görürsek e, bunun makinesi çekilecek her tarafına. Hani e, bunu görelim diye şimdi vazgeçtim, bunu yapacağız.
Tamam. Tamam. Harika.
Ama buralarda
Ama baksanıza ne güzel oldu. Böylesi bile güzel ya. Çok güzel.
evet yani.
Hem spor böyle güzel. E, hafta sonu önlüğü bu.
Hmm. Hmm.
Hafta sonu önlüğü.
Evet ama burada çok önemli bir şey var. Onu isterseniz gösterelim. Burada köşe çalışması yaptım.
Hı hı.
İleride bunu tek tek de göstereceğim. Bakın hiçbir şeyle temizlemedim. Biye falan yok. Kendi kumaşıyla çevirdim.
Hı hı.
Bu bir püf.
Hmm.
Kesin ve kesin püf. Hani iki parmak pay bıraktık dediniz ya.
Bıraktık.
O bu işe yaradı işte. Her yerinde köşe çalışması var.
Hmm.
Her yerinde.
Tamam. Hmm. Bütün köşelerde çalıştık.
Altta da köşe tabii.
O yüzden tertemiz görünüyor tabii.
Ve evet tertemiz oldu.
Hı.
Şimdi bu da bizim işte kemerlerimiz. Böyle o kenarların dikişini çekerken böylece bu da dikilmiş olacak.
Hmm. Dikeceğiz. Harika.
Gelelim biz havucu şöyle tam ortaya koyalım demiştik ya.
Evet.
Aldım havucumu.
Şimdi burayı kaçırmamam lazım.
Şu şekilde.
Bakayım oluyor.
Önce zikzak alıyorum.
Hı.
Bu ayarları e, zaten e, sayın yönetmenim dedi ki bir gün dedi bu taraftan kamera koyalım. E, seyircilerimize onu da gösterelim.
Görelim değil mi? Doğru.
Evet, onu yapacağız.
Şimdi ben burada bakıyorum. Burada bir düğmeye basıyorsunuz, zikzak oluyor. Bir düğmeye basıyorsunuz. Ne yapacağınızı burada düğmesini seçip yapabiliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Ben mesela burada zikzağını e, daraltabiliyorum.
Genişletebiliyoruz. Hı, kumaşımıza göre.
Genişletebiliyorum. Şimdi ayağımı indirdim. Çok geniş bir piko yapmak istemiyorum. Bakın. İşte.
Hmm.
Ne kadar kolay.
Ama o ayak gerçekten çok yardım ediyormuş.
Çünkü önümü görüyorum, değil mi? Ne kadar rahat.
Evet.
Bunu herkes ne yapabilir? Rahatlıkla yapabilir. Sadece yönlendiriyorum. Buyurun.
Hı hı.
Hemen şuraya geldiğimde burada çeviremeyebilirim. İğne altta pozisyonunu seçtiğim için yerim bozulmuyor. Geçen hafta konuşmuştuk onu.
Hı hı.
Hemen çeviriyorum yine. Buyurun. Pıt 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 pıt.
Ne güzel. Havucumuzu sabitledik bile önlüğü.
Evet. Havuç sabitlendi bile.
Hmm.
Yine şöyle çevireyim. Hani rahat edeyim, kendimi riske etmeyeyim. Sağa sola gitmesin. Buyurun.
Çok güzel oldu bu.
Evet. Kendi renginde iplik kullanıyorum. Havucun renginde.
Hı hı. Böylece havuç üstünde bir dikiş de görmüyoruz.
Tabii. Böylece o da görünmemiş oluyor.
Hanımlar vermeyeceğiz o önlüğü yetmiş lira. Benden söylemesi yani.
<laughs> Evet.
Çok ama şok oldum vallahi görünce yani. Ciddi yetmiş liraya bir önlük.
Yani e, ben de dediğim gibi biz o e, ücretlere neredeyse oho kaç tane önlük yaparız.
Paraya neler yaparız değil mi? <laughs> Önlük çıkar. Doğru, doğru.
<laughs> Açık ve net. Elbette ki hani el övünür alet işler, e, bu bir gerçek. Ha, ama bizim makinelerimiz o kadar kolay kullanılıyor ki. Buyurun işte iki sohbet ederken havucum bitti bile.
Aa.
Tabii.
Ay Ramazan'dan sonra çayınızı vereceğim yine, tamam mı?
Bunun Teşekkür ederim.
Evet. İlknur Hanım çalışırken hep burada bir bardak çayı olur. Hep söylüyorum ya, hep keyifle yapıyor bu işi diye. Ee, ama şimdi Ramazan yok, çay yok, oruç var, çay yok.
Üstüne de böyle işte.
<laughs>
Olsun, ne yapalım. Üstüne de bu yeşili koyacağım ama yeşil için ne yapacağım?
İplik değiştireceğiz.
Mutlaka ip değiştireceğim. Böyle böyle gördüğünüz gibi aplikelerimi yapıyorum ve böylece de önlüğüm bitiyor.
Ay.
Ne kadar kolay değil mi?
Ay ne güzel ya, ne güzel.
Hmm.
Sizi burada bırakıyorum ben.
Peki, teşekkür ederim.
Ee, meyvelerimi güzel güzel yerleştir.
Tamam.
Muhteşem bir ne güzel bak. Gömlek diktir giy, önlük diktir giy.
Neden olmasın efendim?
<laughs> Bir gün bir elbise yapalım mesela. Bir gün böyle rahat güzel bir pantolon yapalım.
Olur. Olur, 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 olur.
Ee, onları böyle hani üç beş dikişle yapabileceğimiz formlarda gösterebilir misiniz?
Yapalım. Olur.
Ben mesela ben dikecek olsam nasıl dikebilirim?
Tamam.
Tamam mı?
Basitten zora doğru gidelim.
Evet, evet.
Doğru.
Yani hani mesela bu basit böyle e, ferah ferah güzel.
Hı hı. Bu bluz gibi mesela değil mi? Hemen iki dikişle oturttuk. Onun gibi.
Oturduk, evet.
Hı. Çok da yakıştı.
Bu gene bana göre biraz şey de.
Olsun. Yavaş yavaş.
Ben sıfırım bu konuda biliyorsunuz.
Olsun. Olsun.
<laughs> Ama öğreneceğim, öğreneceğim. Söz verdim. Size kolay gelsin.
<laughs> Peki efendim.
Ben geri geleceğim.
Çok teşekkür